Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 5 Ekim 2024 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. 5 Ekim. Ya çok komik. Ne çok komik? Daldan dala geçmemiz. <coughs> Dün sizlere garip gelen bir konudan bahsetmiş olabilirim ama benim için önemli bir konuydu. Bugün bana garip gelen ama Türkiye için önemli bir konudan bahsedeyim. Bu Narin kardeşimizin cinayeti ne oldu kardeşim ya? Bu cinayet ne oldu ya? Bak gündemden düştü. İşte yok İsrail'di, İran'dı, oydu, şuydu, buydu derken ne oldu lan? Bütün köy dalga geçiyordu memleketle. Ne oldu bu cinayet? Meclise bakıyorsun. CHP araştırılsın diye önerge vermiş. AKP ve MHP reddetmiş önergeyi. Araştırılmasını <laughs> reddetmiş. Farklı bir şey beklenmezdi. Yani memleketin iyiliğine bile olan bir şeyi, önergeyi verseler mecliste araştıralım diye AKP ve MHP hemen reddeder. Konunun içeriğinin önemi yok zaten. Yani ne araştırılsın? FETÖ'nün siyasi kanadı ayağı araştırılsın, hemen reddedelim. Narin Güran cinayeti araştırılsın, hemen Lan cinayetin araştırılmasını niye reddeder milletvekillerine? Biz niye gönderdik onları? Ben değil, siz niye gönderdiniz onları meclise? Hizmet etmek için, vekalet verdiniz hizmet etsinler diye. Bunlar da size hizmet edeceklerine kendilerine hizmet etmeyi tercih ettiklerinden dolayı sizin için önemli olduğunu düşündükleri hiçbir şeyi kabul etmezler. Ben bir cinayetin araştırılmasını milletvekilleri niye reddeder? Akıl ve mantık sınırları içerisinde kafası çalışan bir insan bana bunun sebebini açıklarsa çok sevinirim. Küçük bir kız öldürülmüş, katil belli değil, bütün köy olayın içinde. Bu cinayetin araştırılması için önerge veriyor bir parti Millet Meclisi'ne. Meclisteki çoğunluk AKP ve MHP milletvekilleri bu önergeyi reddediyorlar. Neden? Neden? Yani neden reddettiklerini birisi bana açıklasın. O partilerin sözcüleri açıklasın. Partilerin liderleri açıklasın. Birisi açıklasın. Neden reddedildiğini Türk halkına bunu açıklamak zorundalar kardeşim. Bu mecliste reddedildi deyip geçip gidecek bir haber değil.
Bugün iktidar dahilindeki AKP ve MHP koalisyonu veya birlikteliğindeki hükümet bu önergenin neden reddedildiğini Türk halkına açıklamak mecburiyetindedir bence. Bu cinayetin araştırılmasını neden reddettiklerini anlatmak zorundadırlar. Gazetelere, televizyonlara, her yere anlatmak zorundalar. Yani biz bunu reddettik, araştırılması geçti gitti değil. CHP de bunun peşini bırakmamalı veya diğer partiler bunun peşini bırakmamalı kardeşim. Ne oldu, niye reddediyorsunuz? Açıklamasını yapın bakalım. Bugüne kadar bir sürü önerge reddedilmiş olabilir. Önemli değil. Bunun reddedilme sebebini bu partilerin sözcüleri açıklamak zorunda. Hadi. <clears throat> Bir cinayetin araştırılmasını neden reddettiler? Açıklasınlar. Bak daha önce cinayet araştırılsın reddetmişlerdir. O yapılsın reddetmişlerdir. Bu yapılsın reddetmişlerdir. Bunu neden reddettiklerini açıklamak zorundalar. Açıklamazlarsa ben de onları milletvekili olarak reddediyorum. Türk halkını temsil edemeyeceklerini iddia ediyorum. Buyurun buradan yakın. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir cinayetin araştırılmasını reddeden milletvekillerinin Türkiye Cumhuriyeti'nde milletvekili olamayacaklarını, milletvekillerinin düşürülmesi gerektiğini düşünüyorum. Hadi yapın açıklamasını. Neden cinayetin araştırılmasını reddettiniz? Anlatın. Sebeplerini anlatın bakalım. Ben burada bekliyorum. Hiç kimse hiçbir bok anlatmayacak. Anlatabilmek için insanda biraz haysiyet, biraz şeref, biraz onur kavramlarının oluşması gerekiyor. Ben bunu biliyorum, ben bunu söylüyorum. Bunun açıklamasını yapacak insan bekliyorum. Hadi buyurun, buradan yakın, beklemedeyim. Akıl ve mantık sınırları dahilinde bu cinayetin araştırılmasının reddine dair bilgi bekliyorum. Devlet sırrı mı, dış güçlerle mi alakalı? Neye reddettiniz? Hadi. Oynatmamak elde değil. Bunu sorgulamalı insanlar. Bunu sorgulamalılar. Sinir küpüyüm. Sinir küpüyüm. Çıldırmamak elde değil. Açıklamayı bekliyorum. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya tam gaz devam edin bu arada.